Merhabalar sevgili örgü sevenler. Örgü Tarifleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok güzel bayan yelek modeli olarak çalıştım. Güzel bir çalışmamı sizlere paylaşmak istedim. Yapılış aşamasına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olarak ve zil butonu aktif hale getirip tüm paylaşımlarımdan haberdar olursunuz. Arkadaşlar, bu modelimizin yapılış aşamasına hazırsanız hemen geçelim ve güzel modelimizin nasıl çalıştığımızı beraber çalışarak görelim. Hepimize kolay gelsin. Arkadaşlar, ben ilmeklerimi attım ve bir sıra ters örgümü yapıyorum. Lastik çalışmasını yine bahsettiğim gibi dilediğiniz başlama tekniğini uygulayabilirsiniz. Ben modelimin kenarına haroşa çalışarak model anlatımını sizler için hazırladım. Bir ters bir düz lastik örgüsünü de yaparak başlayabilirsiniz. Yakışacağını düşünüyorum. Çünkü düz örgü daha ağırlıkta olduğu bir model. Hemen nasıl yaptığımıza başlayalım. Kenar ilmek olarak iki tane ilmeğimi ters ördüm. Birini düz örüyorum. Diğerini de düz örüyorum. Bir doladım. Bir, pardon arkadaşlar. Birini düz ördüm. İki ilmeği birden kapattım. Bir doladım. Bir düz. Modelimi ayıran iki ilmeğimi ters ördüm. Tekrar bir düz, iki kapattım. Bir doladım. Bir düz ve kenar ilmeği bir tane ters ördüm. Hemen arka yüzüne geldim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Ters olan ilmeklerimi ters olarak örüyorum. İki tane düz ilmeğim var. Modelimi ayıran düz ördüm. 1 2 3 4 ilmeğimi ters ördüm. Hemen kenar ilmeğimi Ayarlarken birini buraya verecektim arkadaşlar. Yanlış bir başlama yaptım. Sizler bu hatayı yapmayın. İki tane ile başlıyoruz. İki tane ile modelin kenarını tamamlıyoruz. Hemen bir kenar ilmeğimi aldım. Ters olan ilmeklerimi ördüm. Burada iki tane ilmeğimi kapatmıştım. Tekrar kapatıyorum. İki düz ilmeğimi. Arttırdım ilmeğimi örüyorum. Tekrar bir doladım. Bakın tek olan ilmeğimin her iki tarafında, yani iki tane ajur yaptım. İki ters ördüm. Burada birini kapatmıştım. Yine bunu kapatıyorum. Arttırdım ilmeğimi de örüyorum. Bir tane doladım. Düz olan ilmeğimi ördüm ve kenar ilmeği. Arka yüzüne geldim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Ters olan ilmeklerimi tersten örüyorum. İki tane modelimi ayıran düz örgüm var. Onları düz olarak ördüm. Ve diğer ilmeklerimi ters örüyorum. Düz olan ilmeklerimi de düz olarak ördüm. Ön yüzüne geldim. Bir ilmeklerimi ördüm. İpimi arkaya aldım. Burayı kapattığım için bakın burada 1, 2, 3, 4 tane ilmeğim var. Burada sonuna kadar kapattığım için önce bu ilmeğimi örüyorum. Bir doladım. Hemen iki ilmeği kapatıyorum. Önce bu taraftan kapattım. Şimdi bu tarafına doğru kapatıyorum. Sağdan sola doğru kapatıyorum. Tekrar iki tane ters ilmek. Bakın burada kapattığım ilmeğim bitti ve bir tane düz örüyorum. Bir doladım. Hemen iki ilmeğimi kapatıyorum. Kenar ilmeğim. Arka yüzü zaten ters olan ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Düz olan ilmeklerimi de düz örüyorum.
Bu şekilde sıramı tamamlıyorum. Tekrar ne yaptığımıza bakalım arkadaşlar. Bakın burada 3 tane düz ilmeğim vardı. Birini düz ördüm, 2 tane kapattım, bir arttırdım. Tekrar birini düz ördüm. Tekrar ön yüzüne geldiğimizde kalan 2 tane düz ilmeğimi kapattım. İkinci ilmeğimi ördüm, arttırdım. Tekrar bakın düz olan tarafında 2 tane arttırma işlemi yaptım. Aynı şekilde burada yapıyorum şimdi. Bakalım, bakın birini burada arttırmıştım. Yine bir tane düz örüyorum. Tekrar arttırdım. Bunu düz olarak örüyorum ve iki ilmeğim kaldı. İkisini de kapatıyorum. Bakın burada arttırma işlemi yapmıştım. Birini düz ördüm. Tekrar arttırdım. Bunu da düz olarak örüyorum ve iki ilmeği birden kapatıyorum. Arka yüzünde zaten düz olan örgümü düz, ters olan örgümü ters örgü yaparak geçiyorum. İlmeklerimi takip ettiğimde benim ne örmem gerektiğini gösteriyor ve takip ettiğim için bir sorun yaşamıyorum. Bakın düz ilmeğim ve ters olan ilmeklerim. Ön yüzüne geldim. Bakın bir kıvrım yaptık. Şimdi ne yapıyorum? Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane ters ilmeğimi ördüm. Burada 2 tane ajur yaptık. Birini örüyorum. Buradaki birini ördükten sonra 2 tanesini birden kapatıyorum. Bir doladım çünkü burayı tam sonuna kadar kapattığım için ajur kısmını, yani buradaki yaptığım ajuru bakın tek ilmek olarak burayı takip edeceğim. Hemen bir doladım, bir düz ördüm. Birini düz ördüm. İki ajur yaptığım için iki ilmeği kapatıyorum. Bir doladım.
Bu şekilde devam ediyoruz. Tekrar göstermek istiyorum arkadaşlar. Çünkü aslında karışık değil ama bakıldığında biraz karışıklık yaşayabilirsiniz. O yüzden biraz tekrar tekrar anlatıp sizlere daha kolay olsun istiyorum. Eğer beni dinleyip de sizler de çalışıyorsanız. Ön yüzüne geldim tekrar. Kenar ilmeklerimi ördüm. Bakın iki taneyi burada iki tane kapatmıştım. Burada bakın iki ilmeğim kaldı. İkisini kapatıyorum. Yani kapattığım ilmeğimi takip ediyorum. Bu iki tane ilmeğim olması için onu da örüyorum. Burada iki ajur yapacağım çünkü. Bir tane daha doladım ve düz ördüm. Bakın 1, 2, 3, 4 ilmek var. Önce ikisini kapatıyorum. Bunu da örüyorum. Tek olan ilmeğimde iki ajur devam etmesi için doladım ve kenar ilmeği. Arka yüzüne geldim. Tekrar arka yüzünü hızlıca geçmek istiyorum. Ön yüzüne geldim tekrar. Kenar ilmeklerimi örüyorum. Bakın burada modelimi sonuna kadar kapattım. Birini düz örüyorum. Bir tane arttırıyorum. Burada 3 ilmek kalmış oluyor. Yani şöyle iki sıra ilk arttırdığım ilmek ve ikinci sıramda arttırdığım ilmeğim var. Ne yapıyorum? Bu ilmeğimle bu ilmeğimi kapatıp bu sefer bu tarafa sola doğru çapraz yapacağım. Burası bittiği için arttırdım. Sola doğru çapraz yapıyorum ve kenar ilmeği.
Şöyle baktığımızda bu ilmeğimiz sonuna geldiğinde hemen onun yanına iki sıra ajur yapıncaya kadar örüyoruz. Bu tarafı kapatıyoruz. Bu taraf bittiğinde bu tarafa dönüyoruz. Şu an biz bu tarafı kapattık ve bu tarafa doğru, sola doğru kapatmaya çalışıyoruz. Modelimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Aslında kolay bir model ama görselinde karışıklık inşallah yaşamayacaksınız. Bir sıkıntı olursa yorum kısmından belirterek sizlere yardımcı olurum. Modelimiz bu şekilde. İnşallah sizler de beğenip güzel bir çalışmayı benimle çalışacaksınız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ben haroşa çalıştım. Sizler dilediğiniz gibi lastik başlama tekniğini uygulayabilirsiniz ve hatta benim yaptığım gibi bu lastik başlama tekniğinden de faydalanabilirsiniz. Fikir olarak bu şekilde bir çalışma yaptım. İnşallah sizler de bu çalışmadan memnun kalacaksınız. Beni buraya kadar dinlediyseniz teşekkür eder. Değişik farklı modellerden fikir edinmek için kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olarak ve zil butonunu aktif hale getirip tüm paylaşımlarımdan haberdar olursanız desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Ben bu modeli bayan yelek örgü modeli olarak sizlere sundum. Siz tabii ki dilediğiniz örgü modellerini uygulayabilirsiniz. Renk seçeneği ve lastik uygulama tekniğini sizlere bırakıyorum. Modelimin sonuna geldiğimi düşünerek sizlere iyi seyirler dileyip diğer videoda buluşuncaya dek şimdilik hoşça kalın, dostça kalın, keyifli seyirler arkadaşlar. Merhabalar sevgili örgü sevenler. Örgü Tarifleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok güzel bayan yelek modeli olarak çalıştım. Güzel bir çalışmamı sizlere paylaşmak istedim. Yapılış aşamasına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olarak ve zil butonu aktif hale getirip tüm paylaşımlarımdan haberdar olursunuz. Arkadaşlar bu modelimizin yapılış aşamasına hazırsanız hemen geçelim ve güzel modelimizin nasıl çalıştığımızı beraber çalışarak görelim. Hepimize kolay gelsin.